Memleketimin Lezzetleri kanalından herkese merhaba. Bugün Sivas yöresine ait sübürâ tarifi vereceğim. Yumurta yoğurma kabına alınır. Üzerine bir su bardağı su eklenir ve biraz karıştırılır. İlk etapta 200 su bardağı un koyulur. Yumurtanın büyüklüğü ve unun kalitesine göre değişebileceğinden unu yavaş yavaş eklenir ve sert bir hamur elde edilir. 10 dakika kadar dinlendirilir. Un serpilmiş masada hamur bir süre yoğrulur, sonra açılır. Hamurun üzerine bolca un serpilir ve ortadan ikiye kesilip üst üste konur. 2-3 santim genişliğinde şeritler kesilir ve bu şeritler erişte biçimde tekrar kesilir. Ardından küçük kareler olacak şekilde yine kesilir.
Bir tencereye 2 litre su konur ve kaynayınca 1,5 tatlı kaşığı tuz eklenir. Biraz kaynadıktan sonra 1 su bardağı sübüra hamuru eklenir ve 14-15 dakika pişirilir. 2 su bardağı yoğurda 2 diş sarımsak rendelenir ve üzerine yarım su bardağı su eklenerek karıştırılır. Ardından tamamen süzülmemiş sübüraya eklenir. Kızdırılmış tereyağına kırmızı biber katılarak üzerine ekilir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.